Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hırsız Kardeşler oynayacağız Mahmut'la beraber. Ama arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Mahmut ne yapsınlar?
Hırsız kardeşler.
Hayır, ne yapsınlar? Like mı abone mi?
La.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza başlayalım. Hadi Mahmut. Bu arada Mahmut şişko olacak.
Hadi şak.
Ben de e, zayıf.
Zayıf.
Biraz da aradan müzik gelecek.
Evet.
Ee, arkadaşlar başlayacağız ve başla.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çalıyorum. Enes Batur'un Dolunay şarkısı. Susar, herkes susar.
Ki.
Hadi Mahmut. Gördüğünüz gibi. Hadi Mahmut.
Burada çocuk gidemiyor ki.
Ben gidebiliyor muyum? Ah, gidemiyorum. Hadi bakayım.
Kodayım.
Gidebiliyor musun Mahmut sen? Benim elimde kamera olduğu için gidemiyorum ben. Mahmut. Evet. Hadi. Üstüne düşmüş dolunayım ben. Arkadaşlar sıra sıra tutacağız. Ben de yani artık böyle oynayabilirim yani. Aa dur, para kalmış. Mahmut gelme. Sen gelemiyorsun ki. Zıplasana Mahmut.
La ben.
Ben de zıplayamıyorum. Niye? Heh.
Çünkü çok çok zor zıplıyorsun.
Neyse. Hayır, ben onun elimde kamera tuttuğum için. İkinci levele geçtik. Yaklaşık bir beş altı dakika oynayacağız. Yakın. Hayatım ben senin istediğimin.
Şişko görecek.
Hmm. Dur bak, senin üzerine zıplıyorum ben. Tamam mı?
Sen oradan çekil. Zıpla. Üstümün üstünden.
Bak şimdi. Git hadi. Git ileriye. İleriye git. İleriye git. Tamam. İleriye gittin mi?
Evet.
Arkadaşlar burada.
Sen zıplayacaksın oraya benim üstümden.
Tamam. Tamam biliyorum. Yeniden açtık. Evet. Durun arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar bir sürü şeyden sonra hadi. Ya. Yani. Mahmut. Ne yapıyorsun niye?
<laughs>
Lan olmuyor.
Oh yeah. Şişkoyum.
Tabak ya. Bak ben seni diyecek.
Ama aslında tam tersi yani. Ben şişkoyum. Mahmut da zayıf. Gitsene.
He?
Gitsene hadi. Seni götüremiyorlar. Aynı tıpkı sen beni götüremiyorsun ya.
<laughs>
Be onun gibi.
Götürebiliyor bak.
Nereye götürmüşsün? Hadi gitsene.
Ne?
Mahmut git.
La ben senin üstüne zıplayacağım.
Tamam hadi git git. Şuradan gideceksin ha. Görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar bu arada bir sürü Brawl Stars videosu bundan gelmiş yani.
Oldu. Şimdi gel buna bas.
Yani hala atmadım aslında da. Atacağım yani. Bu videodan önce zaten onları da izleyin yani.
Bak burada sen beni üstüne kaç.
Tamam. Gel.
Geliyorum. Geldim.
Gel hadi.
Geldim.
Troll Mark.
Normal. Yav. Yav.
Ne sen mi?
Hadi şimdi, şimdi benim kağıdı üstüne.
Sen, ben.
Evet bak orada görmüyorsun.
Ben çökerim ha. <laughs> Hadi zıpla üzerime. Zıplasana.
İşte gel bakalım.
İkinci levelde de tamamladık. Arkadaşlar bugün farklı farklı oyun deneyeceğiz. İki, dört dakika bu oyunu oynadık yani. Oynamaya çalıştık diye deniler de bile. Şimdi bir, bir daha daha oyun oynayacağız. Hadi arkadaşlar şimdi ise e, böyle Yunus oyunu oynayacağız. Yani biz bunu küçüklüğümüzde çok oynadık. Çok fazla oynadık.
Dört, üç,
Ama biz bunu küçüklüğümüzde çok fazla oynadık ha. Kamerayı tut bak.
Nasıl?
Aa, biraz sesini kısayım. Arkadaşlar bu bizim küçüklük oyunumuz yani. Küçüklük dediğimde işte beş altı yaşında, üç dört yaşında bu oyuna başladık yani.
Ben de oynayacağım.
Her zaman bu oynadık. Sen de oynadın ama ilk önce beyaz ben. Bakın bu da bizim sahibimiz yani. Biz de Yunus'uz. Köpek balığı dedim ben. Oo. Oyunu az çok anlamışsınızdır. Şuradaki şeyle, şuradaki duran topları alıp e, plaj topları e, para kazanmaya çalışıyoruz. Oyunu biraz unutmuşum olabilir. Oyunu çok unutmuşum ya. Hatta ben de biraz da. Aferin bana. Aa, gördün mü Mahmut abi ne yapıyor?
Hmm.
Şimdi ne var? Şuradan bahsedeceğiz. He tamam. Şimdi ise Şimdi hadi ay. Biz bu oyunun hilesini bulmuşuz. Bakayım, beğenin beni, alkışlayın. Şimdi sahip bana yemek ver. Sahip. Ah ya. Simit atlayışının dediğine bak. Şimdi ne yaparız? Yemek yeriz. Ne yaparız ki? Su tabancası. Anladım ben. Yani bu oyunun zaten hilesi var. Herkes beğensin. Evet, ayağa kalkın. Diğer ebelere geçtim. Arkadaşlar bu oyunumuzu da denedik. Hadi. Mahmut. Al bakayım, tut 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 lan. Kaç telimiz var? En pahalı köpek balığını alacağım. Bu da yok ya. Sonra şu Mahmut şuraya doğru çevir lan. En pahalı köpek balığını alayım. Daha fazla insan çeker. Hadi gidelim. Gidelim hep beraber.
Ya ben oynayacağım.
Sen mi? Ee, oynamayacaksın. Şaka şaka oynadın ama şimdi değil.
Ee, kollarım yoruldu.
Tamam tamam. Ha?
Kollarım yoruldu.
Tamam. Bak. Bak şimdi. Ah, bir sürü param var. Aha, Mahmut çevir lan o yana doğru.
Kollarım kırıldı.
Mahmut ağlıyor.
Ben bakayım.
<laughs>
Baktım.
Tamam. Ver bakayım. Arkadaşlar ben kendim tutacağım bu Mahmut. Ama nasıl? Yani bu oyunun eski üst tatlı üstü. Ne denilebilir bize? Bir dakika, ben bunun sesini kısmış mıydım? Arkadaşlar. Durun bir dakika, sesini kısayım bunu. İlk önce. Ne geliyor bana sesi? İkisini de kısmışım. Ne geliyorsa. Ben de anlamadım. Haydi. Haydi.
Arkadaşlar bu adam e, lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Bu oyunumuz da bu kadardı arkadaşlar. Ee, durduralım lan şunu. Lan olmuyor. Arkadaşlar bu adam yanlı kanalına abone olmayı unutun. Görüşürüz ve bay bay. Ve arkadaşlar eğer oyun videoların serisinin gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hadi görüşürüz ve